Gel. Neresi bura?
Köfteciler Sokağı bak, Beykonak var, en sevdiğim yer.
Harbi mi? En güzel Beykonak mı bura?
Yemin ederim. Değişiyor, hepsi ayrı güzel yapıyor.
Tamam gel.
Ettiğim yerlerden birindeyiz. Elazığ'dayız. Köfteciler Sokağı'ndayız.
Kesin amcanın yerine gidecek.
En son ne zaman yedin Karaman bundan?
Bak olay bu Gugu. Olay bu.
En son ne zaman yedin bundan?
3 gün önce.
Güzel mi?
Ya seversin sen.
Sen sevmiyor gibisin.
Ben seviyorum zaten. Ben sana anlattım ya bu olayı geçen.
Ya şu bir şov gibi Karaman.
İyi, iyi.
Şu dıştan sürmesi şov ya.
Canım olay bu. Asıl olay bu. Vallahi bak.
Bunun sürmesi olmuyor mu?
Yok.
Bayanlar, baylar, sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. En çok merak ettiğim yerlerden birindeyiz.
Mesela bu adam sadece köfte yiyor ya.
Elazığ'dayız. Köfteciler
He.
Ben köfteyle tavuğu karıştırtıyorum. Tavuk dönerle.
Iy.
Tavuk dönerle köfteyi yemin ederim.
Adam demiyor mu senin ağzının sikim demiyor mu yapan adam?
Hayır, ayrı satıyorlar oğlum, öyle sevenler var.
Ha.
Sokağı'ndayız.
Kokteyl diye satıyorlar.
Bu işin mucitlerinden Elazığ'ın ilk salçalı köftecisi amcanın yerine geldik 1980.
Aynen bak salça
Ha, amcanın yeri Karaman.
Hazırsanız çok güzel bir video bizleri
Evet.
bekliyor. Videomuza başlamadan önce her videoda hatırlatmış olduğum gibi kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz acayip derecede çok mutlu oluruz. Daha çok yeriz. Hazırsanız başlıyoruz. Buyurunuz efendim. Yusuf Ustam, kolay gelsin.
Yeni mi gelmiş bu?
Sağ
Ha, yeni gelmiş 2 gün önce. Şu amca mı? Amca bu mu?
Hayır hayır, çalışanlar bunlar.
Amca nerede?
Amca yok, amca Antalya'da geziyordur.
Olun abim.
Hayırlı işler, bol gülüşler. Nasıl keyifler?
Teşekkür ederim hocam. Allah'a şükür sizin de keyifleriniz iyi inşallah.
İyi, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sosyal medyada çok fazla görüyorum ve çok merak ediyordum. Yani ben böyle salçalı, baharatlı şeyleri çok severim. Elazığ'ın da Köfteciler Sokağı var, doğru mu?
Doğrudur hocam.
Burada salçalı
Oğlum köfte çok şey değil mi Karaman ya? İnce. Çok ince ya.
Tadı ama aşırı iyi canım. Bir kere yemiyorsun zaten. Aynı tantuni gibi düşün.
He.
köfte diye bir olay var. Şu an senin yapmış olduğun.
Evet abim.
Kısaca bahseder misin? Nedir bu olay? Yani şimdi bu nasıl oluyor, ne oluyor? Bir kısaca bahsetsene bize Yusuf Ustam.
Abi bunun için 1980 yılına gitmemiz lazım. Şu anda amcanın yeri, amca dediğimiz kişi yani Nebahattin Şişli.
Tamam.
Tanıyor mu Nebati Şişli?
Yok, soy ismini tanıyorum. Soy ismini biliyorum.
Kendisi yaptı abi bunu. O zamanlardan bir tost makinasıyla başladı.
Hı hı.
Bu zamana kadar geldi. Ve kalitesini hiçbir şekilde bozmadı.
Peki şunu soracağım.
Bak kamera çekiyor çok çok koyuyor.
Nedir olay? Şimdi mesela köfte ne eti kullanıyorsun?
Yok yok böyle.
Dana.
Köftesi nasıl? Biraz bahsetsene.
Abi kullandığımız et %100 dana.
%100 dana eti kullanıyorsun.
Evet.
Neler var peki baharatında?
Hiçbir yeni bar,
Hı hı.
Orhan Karaman yiyor mu bundan Karaman?
Yani babam yüzünden kalp krizi geçirsin değil mi?
Yemiyor mu?
<laughs> Yemez. Yağlı oğlum, full yağlı baksana.
irmik, karabiber, tarçın, kekik, tuz.
Hı hı.
İrmik mi?
O şekilde hazırlıyorsunuz.
Evet.
Siz dinlendiriyorsunuz.
Oğlum çok pahalı olmuş bu ya.
Doğru mu?
Ne
Evet hocam.
Sonra böyle
kadar bu? Karaman?
125 tam.
Oha amına koyayım ya. Şu yüz...
Tam ekmek 125 lira.
Bu yarım değil mi?
Evet.
Bu yarım mı tam mı?
Yarımdır bu. Bu 60 lira falan vardır büyük ihtimal.
lokmalık olarak yapıyorsunuz. Küçük küçük.
Aynen. Yani bu sabahtan geliyor, yoğuruyoruz.
Bastırıyorsunuz.
Yoğurduktan sonra tek tek bölüp aynı şekilde tek tek yapıştırıyoruz.
Hı hı.
Yani eziyoruz. Bu hale getiriyoruz.
Sonra plate'e geliyor burada.
Evet.
Plate'de sen bunu burada iyice güzel bir kızartıyorsun.
Evet abi.
Ondan sonra asıl operasyon başlıyor.
Tabii.
Ekmek, doğru mu? Şimdi böyle bir ekmeğimiz var.
Aynen.
Sen bir yandan siparişleri çıkartıyorsun. O nedir o sürdüğün?
Evet. Bu sürdüğüm salça, domates salçası. Aynı şekilde, evet, aynı şekilde baharatlı.
Sadece domates salçası değil mi? Onun içinde ekstra bir... Ha, baharatlı, tamamdır.
Köfte baharatlarının aynısını buna da atıyoruz. İrmik hariç.
Tamam.
Aa tam ekmek Karaman. Karaman tam ekmek.
Evet evet.
Karaman bana bir tane tam ekmek söylesene geldiğimde ya.
Gel beraber yiyelim.
Ama şey de adama tam ekmek tavuk döner de karıştırsın.
Tam ekmek salçası yanmış.
Ha salçası yanmış tavuk döner de karıştırsın içine.
Aynen. Mükemmel oluyor. Kokteyl o.
Şimdi böyle ekmeğin içine diziyorsun.
Evet.
Evet. Ondan sonra soğanı geliyor.
Sebzemiz geliyor. Soğan, maydanoz karışık.
Soğan, maydanoz karışık.
Tuz ve acı.
Tuz ve acı. Sonra tost makinesinin içine giriyor.
Tabii preslenmesi gerekiyor.
Doğru mu? Orada böyle iyice aslında tost yapılıyor gibi bir şey oluyor.
Ezilip tost haline geldikten sonra, evet.
Peki Yusuf Ustam, sen kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Hocam ben 10 yıldır buradayım.
Hı hı.
Bu meslekteyim. Burada ise 5 yılım.
Burada 5 yıldır buradasın.
Evet.
Süper. Sen seviyor musun peki bu salçalı ekmeği?
Yani sevmeyen yoktur.
Salçalı köfte olayı. Sevmeyen yok değil mi? Elazığ'ın meşhur sokak lezzeti.
Tabii. Tabii.
Çok seviliyor. Peki burada köftenin dışında başka neler var?
Et bifteğimiz var hocam.
Aha.
Et bifteğiniz
Karaman bundan da yiyeceğim ben.
Bunun yeri iyi yapan yeri ayrı.
Aa bura kötü yapıyor diyorsun.
Evet.
var.
Başka da bir şeyimiz yok. Sadece köfte ve et biftek.
Bir köfte, bir et biftek.
Piknik 23 var.
Doğru mudur?
Evet.
Orası iyi yapıyor.
Tamam.
Ne 23?
Piknik 23.
Tamam oraya da gideceğiz Karaman.
Tamam.
Süpersin. Şimdi ekmekleri böyle yağlıyorsun. Tekrardan bir gösterelim. Salçasını koyuyorsun.
Dur bakayım lan burada Elazığ kaç saat Karaman? Mersin Elazığ arası.
9 saat. 10 saat falan.
İyi lan 7 saatmiş. İstanbul'a yakın amına koyayım.
7 saat. <laughs> Yes.
Bir gün gelek mi lan Karaman İbo'yla, İbo Mami? Yer var mı evde yatacak?
Yani 5 artı 1 üst üste yatarız ben sen İbo.
Boş daire var mı sizin apartmanda?
Yok. Elazığ'da kiralık ev bile kalmadı düşün.
E burası ada amına koyayım Elazığ. Yarım ada, her taraf denizle kaplı.
İşte fay hattı buradan geçiyor anasını satayım.
<laughs>
<laughs>
Aa Hazar Gölü lan.
Ha.
Azerbaycan'da değil mi oğlum bu? Siz Azerbaycan'ın orada mısınız?
Hazar o neresiydi lan Hazar Gölü?
Azerbaycan yanı işte.
Yok. Azerbaycan'daki hayır.
Ne o?
Azerbaycan'da ne gölü vardı lan?
Şey.
Murat Gölü mü? Yok Murat.
Ha Murat, aynen aynen Murat.
Ne?
Doğru doğru Murat Gölü.
Murat Murat.
Murat Gölü, Murat Gölü. Doğru.
Aynen.
Doğru. Demir Geçer hoş geldiniz.
Köfteleri. Bir yarım ekmeğin arasında kaç tane var?
Bir yarım arasında 6 köftemiz var. Toplamda 60 gram geliyor.
Teşekkür ederim Demir Geçer.
Heh, toplamında 60 gram.
Evet.
Böyle soğanı da koyuyorsun. Ondan sonra tuzu atıyorsun.
Oğlum
Tabii acı da
Hadi daha yesin ya.
şu tuz nasıl böyle dökülüyor oğlum? Bunu şöyle sallamazsa bunu nasıl dökülüyor amına koyayım?
60 gram. Böyle soğanı da koyuyorsun.
Delikleri mi büyük bunun ya?
Ağzı açık.
Ondan sonra
Şuna bak oğlum, böyle tuz hiç görmedim böyle.
Ağzı açık.
tuzu atıyorsun.
Tabii acı da isteğe bağlı olarak atılıyor.
Öyle mi?
Evet.
Acı pul biber olarak atıyorsun değil mi acıyı?
Sallamadan dökülmüyor benim tuzlarım.
Tabii pul biber.
Tamam. O zaman ustam ben senden bir yarım isteyeyim. Olur mu?
Tabii.
Bize şöyle, sen kendin nasıl yiyorsun mesela? Klasik mi yiyorsun yoksa biftekle miftekle karıştırıp mı yiyorsun? Var mı özel bir şey?
Yok, genellikle klasik.
Domates yiyorum ben bu.
Klasik. O zaman biz de bir klasik isteyelim.
Köfte, evet.
Olur mu?
Tabii.
Sendeyiz. Bize böyle bir güzel hazırlarsan böyle kıpkırmızı. Asıl bunun olayı son dokunuş mu? O ekmeğin üzerine salça sürme olayı.
Yok yok bir şey diye başlamadım ben.
O da isteğe bağlı. Genellikle salçaya banma var ve yakma var.
Hı hı. Yakma mı var?
Evet.
Aha yakma. Sen yakıyor mu Karaman?
Salçası yanmış aynen. Salçası yanmış daha iyi.
O nasıl oluyor yakma?
Yani şu gördüğünüz soğuk salça banma olarak geçiyor.
Ucunu mu batırıyorsun
Bamba Karaman, bamba. Biliyor musun bambayı?
Biliyorum biliyorum.
Evet.
sadece ondan?
Bu ise yanmış salça.
Bunda?
Ocağın üzerinde kızartılıp, yağlan kavrulup tekrardan yerine alınıyor.
Tamam. Ekmeğin üzerine mi sürüyorsun bunu?
Evet.
Tamam. O zaman ben hangisini yiyeyim? Ekmeğin üzerine sürülü mü yiyeyim yoksa nasıl yapalım?
Onu sürelim.
Onu sürsen tamam.
Yanmış salça sürelim.
Onu bana mı hazırlıyorsun yoksa?
Bu sizin.
Tamamdır. Şimdi köfteleri koyuyorsun.
Tabii size biraz torpil geçeceğim.
Torpil, onu söyleyelim. Bakın biz Adana'dan geldik.
Bu bir şey değil mi? Sen o kadar çok seversin ki bunu.
Bak torpil geçeceğim. Evet ya çok merak ettim bak dur.
Yol yorgunuyuz.
Dur torpil geçiyor.
<laughs> O yüzden ustam size biraz
İki tane de fazladan koydu.
Adana'dan mı geldiniz hocam?
He, Adana'dan geldik aynen.
Ya bir nevi hemşehri sayılırız.
Aynen aynen hemşeriyiz. Bir soğan olur olur.
Soğan acı atıyorum hemşehri.
Klasik nasıl söyle olsun, acı da olsun hatta. Evet böyle koyduk.
Oğlum soğanı çok koyuyor ya.
Acıyı da atıyoruz.
Tamam.
Tuzunu da atıyoruz.
Soğanlı yemem ben. Maydanozlu ve domatesli yiyorum bunu hep.
Sonra bu tost makinesinin arasına geliyor.
Ve son dokunuş olarak tozu atıyoruz.
Son bir dokunuşumuz var. O biraz böyle kızardıktan sonra son dokunuşu yapacağız.
Çıktıktan sonra salçamızı yakacağız. İşlem tamam.
Bu eskiden çok ucuzdu ya. Düşün 5 lira falan da bunun yarımı.
10 liraydı.
Evet.
Hazır mı Yusuf Ustam bizimki?
Hazır hocam, şu anda sizinki elimizde.
Evet, şimdi aldık. Neye geliyoruz şimdi?
Yanmış salçaya geldik. Şu şekilde üzerine sürüp keskiyle düzeltip ikramımızı
Evet.
Karaman hiç Karaman ailesinde yok mu ya bu yemekçi biri dükkanı olan Karaman sülalesinde?
Var.
Var mı?
Var.
Ne iş yapıyor?
Ama bizden değil işte sen.
Ha, düşman Karamanlardan.
Anladın sen. Evet.
<laughs>
yapıyoruz.
Olay bu mudur?
<laughs> Tamam devam et sen boş ver.
Evet. Nedir bu şekilde ustam fiyatı?
Hocam
Girmeyeyim mi? Bu konulara girmeyeyim mi?
Yok girme girme.
şu şekilde 60 TL.
Şu şekilde 60 lira.
Evet. Tabii sizinki torpilli, o biraz değişik.
Biraz torpil. 1,5 mu koydun içine?
Ekmeği fazla, içi torpilli.
İçi torpilli.
Tabii ekmeği fazla, eti içinde var.
Tamamdır. Ellerine sağlık ustam.
Afiyet olsun.
Tablo bak nasıl yemeyeceğim bunu, bak şöyle göstereyim. Şöyle.
Biliyorum şu salça hiç beni
Parmaklar göz kamaştırıyor.
Kıpkırmızı.
iştahımı açmadı Karaman dışındaki salça.
Vallahi şuna bak ya, yemeğe kıyamam ben bunu.
Sana yemin ederim asıl olay bu.
Sevgili dostlar, içeriye geldik.
Karaman bir tane milli yiyeceğe bak şey yapsana.
Ben bunu.
Bak logo yapsana, şu logoya bak.
Geçiş ekranı <laughs> geç ekranı.
<laughs> Geçişi boş ver. Şu logoya baksana, nasıl logo?
Telefon uygulamasını yapmış ha bu arada. Hazır efektler var ya evet.
Allah Allah. Bir mail atsana Karaman milli yiyiciye. Tasarım lazım mı?
Ya bunun için Photoshop'u bile açmam bunun için.
<laughs>
Sevgili dostlar, içeriye geldik. Kuytu köşeye çektik kendimizi. Rahat rahat yiyelim diye. Mis gibi klima da vuruyor. Her ne kadar hava böyle 25-26 derecelerde geçse de yine de şöyle söyleyeyim, sıcak. Sıcak. Buralara da gelmiş sıcak maalesef. Evet, çok merak ettiğim bir yer. Sosyal medyada görüp içimin gittiği, ekmeğin üstü böyle kıpkırmızı olunca elimin ayağımın titrediği bir lezzetti. Bunun için bu videoda da Elazığ'a geldik. Hazırsanız, izniniz olursa olacağını ümit ediyorum. Bence öyle olacak. İlk lokmayı atıyorum. Bu lokma sizler için. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, çok güzel.
Sadece buraya mı gelmiş ya başka yere gitmiş mi?
Yo, bir tek buraya.
Masada bir taze biber, bir de turşu var. Ben şansımı turşudan yana kullanmak istiyorum.
Beğenmedi gibi sanki.
Pek bir şey anlamadım, bir daha ısıracağım.
O içecek bir şey alsaydın yanına ya.
Kardeşim çok teşekkür ederim.
O ne?
Yine doğudayız, yine ayrana düştük. Açık ayran. Oh.
Oo.
Mis gibi. Tuzlu tuzlu. Şimdi tost makinesine koyuyorlar ama sadece aslında ekmeği çıtırdatmak için. Yani o sıcaklık soğana geçmemiş, soğan dişe geliyor.
Oo.
Köfte zaten o kadar salçalı olduğu için çok bir köfte lezzetini alamayacağınız. Aslında Hatay'ın
O köfte lezzeti gelmiyormuş Karaman.
Bu biraz çok salça sürdü.
<laughs> <laughs> Abarttı mı?
Abarttı bu.
Bu işte köftesi var ya, köprübaşı köftesi. Onun gibi düşünün.
Ya bu adam sadece buraya gitmiş, böyle bir gezim olmaz ki.
Zerzevatı bol olduğu için, soğanı falan bol olduğu için salçası. O yüzden
Şimdi o öğretmen adam var ya, uzun saçlı. O da gelecek.
O kim ya? O kim uzun saçlı öğretmen?
Şey diyor ya, ilaç gibi olmuş.
He, lezzet peşinde biri.
Evet. Evet.
<laughs> Ne zaman geliyormuş?
Bilmiyorum, bu da geleceğim dedi.
Karaman o gelince gitsene lan yanına.
Gelip ne yapacağım ya?
Bir selam ver. Oy kuzum hoş geldin de.
Ay kuzum.
ette böyle çok köfte tadı gelmeyebilir ama gerçekten
Karaman gelince kafasına bir limon sıksan şöyle. Şöyle eline limon sık kafasına.
eğer böyle salçalı, yağlı, baharatlı bir yemeği seviyorsanız bu gerçekten çok lezzetli. Yani ekmeği çıtlatmaları bence çok iyi bir olay. Ekmeği tost makinesi arasında koymasalar bu kadar lezzetli olmaz. O yüzden bir lokma daha atıyorum.
Benim biraz midem bulandı gibi bundan ya.
Ama
Yok öyle gözüküyor da öyle değil. Çok ciddiyim.
benim size tavsiyem kesinlikle ucuna salça sürdürün.
Elazığ'da yiyen varsa bilirsin chatten belki ama.
Ha, üstten salça sürdürün diyor.
Bu yanlış salçaymış. Oo, valla bayıldım ya. Yani beni mutlu etti. Bilmiyorum, bu tarz lezzetleri sevenleri de mutlu edecektir. Valla çok lezzetli. Fiyatı 60 lira. Bence gayet iyi.
Bu adam sadece böyle yemiş.
Olay budur. Elazığ Köfteciler Sokağı.
Başka hiçbir şey yapmamış Karaman. Buraya gelmiş
Amcanın yeriydi değil mi?
He.
Bakayım.
geri dönmüş.
Evet, amcanın yeri.
Vay.
Bu bitecek, kaşarı yok.
Bakayım gitmiş başka yere.